Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün diyecektim de şimdi o ne diyordan Google Maps facialarına bakacağım. Ben şey yaptım. Demin ne onları? O ne diyordan yine açtım. Şeylere baktım. Neye baktım ya? Unuttum bir dakika işte. <laughs> Ülke bayrak testine baktım. Unuttum pardon. Şimdi dağlık alanda bir yüz. Evet, böyle bir şey. Şopa da benziyor aslında. Evet, böyle bir şey. Bu ne ki acaba lan, merak ettim. Koordinatı gözüküyorsa arkadaşlar gidip bakabiliriz. Şop mu değil mi, ama buna bakın, koordinatı yok. Neyse. Aa, şuraya bakın arkadaşlar. Mouse'umla gösterdiğim yere bakın. Şey yazmışlar. Aşağı geldi oynayalım yazmışlar. Böyle bir şey. Bayağı da rüzgar esiyor. <laughs> İşte öyle bir şey çizmişler. Zaten şurada okuyabilen okur da, anlayan bilen okur da ben okuyamadım. Pentagram işte öyle bir şey. Instagram gibi. Hey, abi niye çiziyorsunuz acaba? Uzaylılar yapmış mı? Ben uzaylılar pentagram yapmaz. Bunu birisi yapmıştır. Uzaylılara ben var diyorum ama yapmamışlardır uzaylılar bunu. <laughs> Uzaylı arkadaşlar bence bu. Yani uzaylılar gezmeye gelemez mi? Gezemez mi? Onlar da Allah yaratmış yani. Yalnız nasıl bir çekmiş. Bacakları uzamış. Zaten arkadaşlar bunu herkes biliyordur. Çoğu kişi gösteriyor bunu böyle karşılarına çıkıyor. Böyle bir şey. Çarpılmış gibi, uzaylı gibi bir şey. Aa, bunu ben bir YouTuber'da görmüştüm. Şimdi bu klonlanmış mı hatadan dolayı ya ikizlerse? Tiplere bak arkadaşlar. Bir de şey yapmışlar. Buğulamışlar. Gözlük var zaten. Ne, tam anlaşılmaz ki. Evet, biraz inelim. Aa, bunu da herkes görmüştür. Belki Google Maps'in oynadığı bir oyun da olabilir. Şurada yazmış zaten. Google Maps'in oynadığı bir oyun mu diye de. Şu arkada birileri sarılıyor mu bakın. Sanki birileri sarılıyormuş gibi orada. Değil mi? Bana öyle geldi. Bir sürü güvercin. Ben şunu arkadaşlar bakın. Şunu neneye benzettim. Bir tane nene gibi şuradan falan. Atkısından. Böyle.
Evet. Evet, Illuminati şeyi. Arada ses gelmedi değil değil mi? Ben sustum. Arada susuyorum şaşınca. De. Aa, evet gerçekten koordinatı varmış. Koordinat mı ya? Gözükmüyor ki. Evet. Abi bu kafatası gerçeğe benziyor. Oyuncağa benzemiyor ama oyuncak da olabilir. Bilmiyorum ki. Bu ne? Yüz. Şey gibi. Of ya dermiş gibi bakar gibi. Böyle. Ya ben buna çok şaşırmadım. Uçak mezarlığı olabilir. Böyle uçak mezarlığı işte. Burada bir sürü savaş uçağı var. Büyük. Savaş uçağı da olmayabilir bu arada, bilmiyorum ama burası galiba savaş uçağı mezarlığı. Aa, bunu biliyorum. Bunun koordinatları bazen gözükmüş yani. Gidince buraya ama bu artık buğulu. Evet. Korkunç yani, tipe bak. Bu insan mı değil mi belli değil bir şey ya. Bu ne? Bunu da bir yerde görmüştüm. Bunu da görmüştüm. Her yerde yani gözüküyor. Geliyor, herkes bakıyor. Bunun mesela koordinatları var. Buna gideriz birazdan. Bir de arkadaşlar en son bir gitme yapacağız. Bunu mesela aldım ben. Şimdi burada bir kurt adam maskeli biri var. Niye yüzünü buğuluyorsun Google Maps? Şu bakın ikisinin. Maske takmışlar zaten. Evet, burada da böyle bir çölün ortasında bir yerde böyle bir yer, bir şeyler, adamlar. Evet, bunun koordinatlarını ben hemen şuraya bir yazalım. Şuradan bir kağıt alayım hemen arkadaşlar. Evet, neymiş koordinatları? Bir de kalem. Tamam. Hemen bakıyorum. Tamam, yazıyorum hemen ben. Sonra öyle, tamam. Şöyle. Arkadaşlar videoda gideceğim. Yani videodan çıkıp bakıp gelmeyeceğim. Birlikte bakacağız. Arkadaşlar abone olun lütfen ya. Ben de bir yandan yazarken konuşayım diyorum. Boş boş da konuşmayayım diyorum. Ya abone olun ya. Bakın bunda da kocaman bir tavşan var. Bunu ben bir yerde görmüştüm. Bunu şeymiş. Bir tane birisi yapmış bunu, koymuş. Bir tane birisiydi. Adını şimdi hatırlamıyorum ama. Evet, tamam, yazıyorum hemen. Tamam, yazdım arkadaşlar. Devam edebiliriz. Şu kalemi de kapatalım, kapağını, tamam. Tamam, koordinatlarını aldım.
He, bu atılmış bir ölü beden değil. Yoksa duymadığını da gördüm. Reklam gibi oldu ama neyse. Yoksa duymadığını da görmüştüm. Bunlar bir alışveriş merkezinin, yani kıyafetçinin şeyiymiş. Mankeni aklıma gelmedi. Aa, ben korktum lan. Odada da tekim zaten. Neyse. Bu şey de olabilir. Büyük ihtimal bir hata. Büyük ihtimal hata olabilir. Allah. Virüs uygulamasının şeyi geldi. Tamam, hemen kapattım. Hallediyorum. Tamam, hallettim. Evet, bunun koordinatları var ama buraya gidince arkadaşlar koordinatlarına artık kaldırmışlar. Güncellemişler. Burada bir ölü beden yok. Bu bence gerçek. Buradan böyle sürüklemiş. Böyle göle atacak. Belki göle araştırma yapılmış olabilir. Bu yakalandıktan sonra. Evet, bir dakika, buna bakmayı unuttuk. Ortasında şekiller. Bu ne, bu şey değil mi? Yahudiliğin sembolüsü galiba bu. Ben de bunu da insanlar yaptı. Garip böyle. İnsanlara ait olmayan şeyleri uzaylılar yapmış olabilir. Ben bunu insanların yaptığını düşünüyorum ya. Şimdi silah doğrultmuş birisi. Burada birisi var. Şurada da birisi var. Böyle bir evde. Böyle şortuyla silah doğrultmuş çıplak. Silah mı o elindeki? Ama galiba silah. Google Maps bas ya. Neyse, bunu ne yapmış olabilir? Bunu da insan yapmış olabilir mi acaba? Bu ama garip. Yani bu garip. Bunu uzaylılar yapmış olabilir. Evet, uçak kazası. Bu normal bence ya. Uçak düşmüş buraya. Kurtulanlar için indirilmiş buradan. Merdiven var şurada. İniyor. Yani inmişlerdir. Buraya tırlar gelmiş. Polisler gelmiş. Böyle bir traktör mü ne var? Bence bu normal o kadar. Uçak kaza yapmış. Yapabilir. Ya bunu da insanlar yapmış. Ama bu kadar nasıl yapacak? Bunu da ben uzaylılar yapmış olabilir diyorum ve geçeceğim. Geçiyorum. Ne yapıyor ya bu adam arkadaşlar? Maymun gibi savaştan kaçmış gibi. Yoksa Google Maps arabasında acaba böyle ormanda dolaşıyor da biri gelirse ona şaka yaparım, trollerim bunu giyip diye. Bir baktı Google Maps arabası geçiyor, hemen giydi. Şey mi yaptı acaba, bilmiyorum ki.
Evet. End son. Buradan hell yazıyor da o ne demek bilmiyorum şimdi. Evet, bitti arkadaşlar. Bakın video kısa olduysa Allah, evet. Bir önceki video çekmiştim demin. O da onlara da baktım. Tamam arkadaşlar, 9 dakika iyi uzun olmuş. Neyse arkadaşlar, 14. mankendeyim. Biraz yorumlara da bakalım. Aa, şeye bakacaktık, dur. Unuttum. O büyük tavşana bakacaktık. Başka koordinatı gözüken var mı? Bir dakika. Bakalım bakalım. Başka koordinatı gözüken galiba yok. Evet. Başka şey gözüken, koordinatı gözüken yok. Tamam. Şimdi hemen ben Google Maps'e bir gireyim arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Bakalım kayıtta mıyız? Hemen şunu şöyle tam alayım da. Tamam. Ayarlıyorum şu an çekeceği yeri. Ona diyordu ki yandaki reklamlar gözükmemek için küçültmüştüm. Evet, şu an galiba tam, evet. Dünyayı görüyorsunuz. Evet, şimdi koordinatını yazalım buraya bakalım. Hadi inşallah yanlış yazmamışımdır. Evet, 14. Evet, 14. Hemen nerede o? Arkadaşlar 3. videoda çekebilirim bugün. O yüzden biraz hızlı davranmaya çalışıyorum. Ben şunun koordinatını bir girip geliyorum hemen. Yoksa video bayağı uzun olacak. Zor yükleniyor. Evet, yine o videonun ayarını açtık. Tamam, durduralım. Tamam arkadaşlar, yazdım koordinatları, şöyle göstereyim. Bakın şöyle koordinatlar, tamam. Tamam, şu anda koordinatlar tamam. Gözüktüm size bilmiyorum ama galiba gözükmüş olabilir. Evet, koordinatları yazdım. Şu an arıyor. Bulamadı. Yok yok, tam arıyormuş, pardon. Evet, arama sonucu bulunamadı diyor da. Ben mi yanlış yazdım koordinatı? Bir dakika. Kağıdım düşüyordu ha. Bakacağım. Geldik yine. Size tam yarım gözüküyordur ama evet. Evet. Kaldırılmış mı acaba? Ama kaldırılmış olamaz. Güncellenmiş olabilir. O zaman yok arkadaşlar, bulamadık. Neyse, bu videoda bu kadardı. Bay bay.